Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün yanımda kuzenim Merve var. Evet Merve.
Evet arkadaşlar, bugün Emir sakın ha sakın kulübü göster.
Ya bugün yani oyun yok, onu söyleyeyim.
Emir bekle.
<laughs> Yani dostluk maçı da yok.
Evet, bugün arkadaşlar savaş yapmayacağız, size bir olaydan bahsedeceğiz.
Evet, benim kulübüme şimdi Ali diye birisi gelmiş.
Ama
Yani kullan oyuncu adı Ali.
bekle bekle bekle, ben bir şey diyorum, ben bir şey diyorum.
Ya
Bekle. Arkadaşlar e, maalesef kulübe giremeyeceğiz.
ben diyeyim, ben diyeyim, ben diyeyim.
Bekle ya, ben bir şey söylüyorum ya, sen tamam olayı anlatacağım, bekle.
Tamam söyle.
Bekle.
Allah'ım kavga ediyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bak, kulübe giremiyoruz, girmeyeceğiz şimdi çünkü videoda girmeyelim bence, çünkü küfürleri direkt ben yazdım, şimdi anlatacaksın ama ben daha detaylı bir şekilde Emir anlatacak ama ben şimdi e, kulübe neden giremeyeceğimizi falan söyleyeyim.
Hadi ya söyle. Aynen.
Çünkü e, küfür yazmış ve bu küfürlerin videoda göz, gözükmesini istemiyoruz. Tamam, sen şimdi anlat detaylı. Ama sakın kulübe girme ya.
Tamam.
Evet şimdi
Evet. Arkadaşlar şimdi oyuncu adı Ali diye birisi gelmiş kulübüme, tamam mı? Anamızı, bacımızı yani öyle bir küfür yapmış, yazmış ki yani o kadar yani resmen, resmen küfür destanı yazmış yani. <laughs> Yani
ve arkadaşlar, ve arkadaşlar bunu sadece bir kere yazmamış, bin kere arka arkaya yazmış.
aynen ya.
<laughs> Hem de aynı şeyi.
Ama ben bunu vallahi neydi? Ben Merve sen şimdi ben onun kulübüne gireyim mi? Bir tane kulüp var, ben biliyorum onun. Brawl Stars diye bir kulüpten bahsetmiş ve ben o kulübü biliyorum.
Ee, Emir onu bir sonraki bölümde, Emir, biz onu şimdi e, yapmayalım da şimdi e, bir olayı bir iyice bir anlatalım. Arkadaşlar şimdi hadi Allah sonunda bak bir şey daha yazmış çıkmadan önce. Hadi Allah kurtarsın. E, orayı söylemiyorum. Yüz, yüz kardeş ettim. Çıkardım demiş. E, çıkarttım demiş ve oradakini söylemiyorum çünkü ailemize falan da küfür etmiş. Yani yazık. O küfürlerin kendi ailesine gittiğini bilmiyor galiba. Bize gelmiyor bu küfürler. Kendisine geliyor. Bunu da unutmayalım. Evet.
Destan lan bu. Bu ne?
Aynen abi. Öyle bir şey yazmış ki.
<laughs>
Valla ben görünce kafayı yedim yani. <laughs> Ben de sonunda neydi? Ondan sonra şey yazdım. Güzel destan yazmışsın kardeş dedim. <laughs>
Evet ya. Ama arkadaşlar ailemizde gerçekten çok kötü bir şey yani bunu diliyorum yani.
Çok güzel destan yazmışsın. Aynen ya. Abi mesela ben bunun annesi babasından haberi yoksa olması gerek yani.
Ya bir de arkadaşlar destan ne?
Onu söyleyeyim.
Ama arkadaşlar bu arada bunun bu e, kendi annesi ve babasına gittiğini de bilmiyor galiba. Çünkü kendi annesine babasına gidiyor bu küfürler ve ya gerçekten arkadaşlar küfürleri söylerken yani falan hiç utanmıyor musunuz? Yani hadi bak bilmiyorsun onu da hiç mi utanmıyorsun? Ya ben utanırdım yani. Ben arkadaşlar şarkı yazarken bile yani orada bayağı utandım. Hatta başta bir kere falan çek, çekelim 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 artık yeter dedim. Daha sonra birden e, silindi her şey. Unuttum her şeyi birden. Daha sonra telefonuma, telefondan baktım. Arkadaşlar yani anlıyor musunuz? Yani küfür ya küfürü bile yazıyor yani bu çocuk. Ya çocuk diyorum şu an çünkü büyük olup olmadığını da bilmiyorum yani. Büyükse de özür diliyorum. Çocuk dediğim için.
Ya söyle bence hiç kimse yani adam yani <laughs> Mer sen de ya. <laughs> Ya.
Adam arkadaşlar şimdi bak size bir şey daha söyleyeyim mi? Adam yani Ali dediğimiz çocuk bak destan e, mesela bir tane e, kıtanın e, bir tane kocaman kıtanın içinde e, kaç dize var biliyor musun bunda? <laughs> Dörtlü dörtlü sayıyorum bak.
<laughs>
Dört, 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 <laughs> dört. Ya yok. Dört, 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 üç. Anlıyor musunuz? Yani bir tane kutuda e, dört ile üçü çarptım. E, kaç ediyordu? O, e, on iki. İşte e, on iki ediyor. Ondan sonra e, on iki ile de üçü topla.
Ya.
Onu da toplamışsınızdır inşallah. Şimdi söylemek daha istemiyorum sayısını. Tamamıyla sayısını. Ve bir kutuda bu kadar varsa bundan, bu kıtalardan kaç tane var arkadaşlar biliyor musunuz? Bir. Bak sayıyorum. İki. Üç. Dört. <laughs> Beş. Beş tane o kıtalardan var.
Ve arkadaşlar hepsinde sayısı aynı. <laughs>
Bu arada biz bir şey yap yani ben bir şey diyeyim mi? Ben bu aslında bu olayın içinde birisiyim. Onu söyleyeyim, Merve bilmiyor. Yani söyle ki bana hain diyorlar. Ben hainlik yaptığımı söylüyorlar ama ben hiç öyle bir şey yapmadım. Neydi? Yani çok ilginç yani.
Bence arkadaşlar bu arada kimseye hain main demeyin.
Şey,
Hainse de hain demeyin. Çünkü o hain bir gün siz olursunuz, görürsünüz onun sonucunu. Mesela bak Emre hain demiş, kendisine bak. O hainin tıpatıp aynısını yapmış. Emir bunun aynısını zaten Emir küfürleri daha iyi bil, ya küfürleri bilmiyor ya. Çocuk küfür bilmiyor. Ya ben ben işte e, küfürleri küçükken bir keresinde bizim parkta birileri küfür müfür ediyordu. Ya ben o zaman öğrenmiştim küfür olduğunu falan. Küfür diye bir şey olduğunu dahi bilmiyorduk biz daha yani. Ben daha o zaman Emir zaten
aynen ya, ben eskiden bir tane şey diyordum, tamam mı, küfürmüş ya. Daha yeni öğrendim valla gerçekten.
e, kimse arkadaşlar yani küfür olup olmadığını bilmediği bir şey söylediği zaman buna aynı diyemezsiniz. Büyüdüğü zaman mesela onun büyüdüğü zamanki haliyle küçükkenki zamanındaki hali farklıdır ve küçükken kimse bilemez bunu. Ya mesela yani ergenliğe dahi girmemiş bir çocuk diyorum Emir'e, yani özür dilerim Emir. Çocuğa yani hain diyemezsin. Ya aklı ermiyor daha çocuğun, belki aklı erdiğinde çok iyi bir çocuk olacak, nereden biliyorsun ve sen bu hainin aynısını değil hatta daha kötüsünü yapmışsın yani. Ya yazık ya.
Ya abi küfür etmek serbest mi ya? Yani o ya küfür ettiğince bir şey olmuyorsa yani bir şey olmuyorsa ben ne edeyim tabii herkese yani bir şey.
Bak arka mesela arkadaşlar çok büyük bir kavga da olmadı. Ya mesela diyelim ki yani oyundasın, heyecandan böyle küfür et, edip
Oyun, oyun bu yani, oyun abi. Bu oyunda küfür ediyorsak zaten ne diyeyim artık yani. Oyunda böyle şeyler oluyorsa bir de gerçekte yani.
Emir bekle. Emir kaç dakika oldu bu arada?
Sekiz buçuk.
Ha tamam, o zaman anlatmaya devam ediyorum. Bekle bir saniye Emir. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey daha var ki Ya bu kaç yaşında onu ben bilmiyorum. Belki Emir biliyordur. Ya çocuksa gerçekten bir şey demiyorum ama gerçekten yani çocuk değilse ve büyük bir insansa kesinlikle diyorum ki yani ya küçükse hain main demiyorum zaten ben hiç kimseye. Mesela arkadaşlar oyun oynarsın. Oyunda mesela heyecandan böyle küfür edebilirsin ama haberin olmayabilir. Haberin o e, olmadığından dolayı bir şey diyemem. Çünkü ya haber ya küfür ederken yani mesela ben de arada bir oyunda ya yenilince falan böyle küfür edebiliyorum ama kesinlikle böyle şeyler etmiyorum yani.
Aynen birisine değil yani.
Ya kimse şeyler oynarken dahi yapmaz. Bunu oyun oyun oynamamdan dışında dahi zaten böyle bir küfür söyleyemez. Kavgada da değilsin. Kavgada olsan hadi neyse bir şeyler söylersin, ağzından çıkmış
Ben sana kü küfür mü ettim de? Küfür etmedim valla ben de onların hiçbirine.
ya küfür. Ya arkadaşlar yani diyorum ki ya büyükse gerçekten yazık, büyük bir insansa, çocuksa ya yazık, küfürün ol, olup olmadığını bil, e, küf, bunun küfür olduğunu bilerek yazdıysa gerçekten yazık. Ama küfür olduğunu bilmiyorsa gerçekten bir şey demiyorum yani. Küçük bir çocuktur, bilmem şeydir. Küfür olduğunu bilmiyordur. Ya o zaman da bir şey diyemem çünkü çocuk yani aklı ermez bilmem şey. Benim de eskiden aklım ermiyordu.
Merve kulübüne gittiği mi? Aslında onun kulübü yok ama bahsettiği kulübü biliyorum. Ona gidebiliriz.
Ona da arkadaşlar bir sonraki bölümde bir gideceğiz.
Ya gitmeye çalışalım.
Ee, ama
Bir şey değil mi? O kulüp ne yüz kişi bile olabiliyordu, onu söyleyeyim.
kulüpte ne olduğunu dahi bilmiyoruz.
Bayağı kişi var orada.
Yani kulüpte neler yapıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyoruz.
Şu an bilmiyorum.
İlk başta bir ağda şeyler var mı diye bakacağız.
Aynen.
Ondan sonra e, eğer ki
Bir dakika Merve, ben şu an bir şeye bakıyorum. Neydi?
şeyler varsa zaten kulübü arkadaşlar göstermeyeceğiz. Burada da göstermediğimiz gibi orada da göstermeyeceğiz.
Ama Merve onlar beni tanıyabiliyor, onu söyleyeyim. Belki de atarlar ama sen kalacaksın ve seni tanımayabilirler.
Ya tanısınlar, tanısınlar, atsınlar zaten biz onlarla işimiz
Sen
zaten arkadaşlar biz onlarla ya biz daha onları tanımıyoruz daha iyi yani gerçekte dahi görmediğimiz mesela e, YouTuber'lara mesela ön yargılı davranıyorsunuz ya, mesela ben de o insana ön yargılı davranmak istemiyorum.
tamam.
Belki oyunda böyledir ama belki gerçek hayatta gerçekten çok tatlı bir insan olabilir yani şu anda gerçekten yani kötü bir şey diyemiyorum çünkü bu ön yargı diye çıkıyor maalesef arkadaşlar. Yani
Tamam. Merve, sonra videoyu bitireyim. Tamam.
evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin ve bay bay.
Bay bay.